Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün üçüncü, üçüncü atım yeri Alaaddin'e denk geldik artık.
Alaaddin.
onuncu kilometre. Şu tarafı çekelim. Alaaddin bu tarafta kalıyor. Biz Alaaddin'in çıkışındayız. Çıkışta değil, tam ortasındayız. Salımızı yapacağız. Yavaş yavaş hazırlığımızı yapacağız. Niye açıyorsun? Açma ya. Her yerde var da tavşan kaynıyor. Hava gelecek arkadaşlar. Gelebilir. <laughs> Yasak ama.
<laughs>
Şu da bir muziplikti. Çavdır yazısı.
Son etabımız.
Son atımımız.
Başka da atım yok. Kuşlarımız.
Yavanlık yapalım. Açalım abi be.
Aç abi aç. elli beş geçer.
Arkadaşlar salımızı yapıyoruz. Bütün arkadaşlara başarılar. İnşallah tekrar her zamanki dileğimiz az daha hayat veririz. Cümleten herkes başarılı olur inşallah.
Emre abi gel.
Açtın mı kenarları da?
Ben açtım abi. Sadece kilidi açacaksın.
Niye geri gidiyor? Ben sizi gidiyorum.
Şimdi göreceksin niye geri gittiğimi. Eğileceksin.
Kuşların hepsi üstüne geliyor abi ya.
Evet.
Kapısı var. Hadi Bismillah'la açıyoruz. Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim.
Of, bugün kuşlar. Maşallah, maşallah, maşallah. Kuşlarımızı saldık arkadaşlar. Bütün yarışmacı arkadaşlara şimdiden başarılar.